Sakin ol lütfen. Önce bir dinle.
Buraya gel Flora. Hemen şimdi gitmezsen seni ele veririm.
Hayır. Buradan çıkamaz, çok tehlikeli. Ne olur dadı, burada saklanmak zorunda.
Bu katı iki kere kontrol ettik efendim.
Yer yarıldı da içine girmedi ya asker. Süleyman hala bu kalede. Mutlaka bakmadığınız bir yer olmalı.
Sadece Sayın Tekfur'un, sizin ve Bayan Flora'nın odasına bakmadık.
Flora. Dünden beri ortalıkta yok. Siz gördünüz mü Flora'yı? Lanet olsun. Siz derhal babamın odasına gidip kontrol edin. Siz de benimle gelin. Hadi!
Bu bir oyun değil Flora. Senin onu burada sakladığını öğrenirlerse ne olur biliyor musun?
Öğrenmeyecekler. Ortalık yatışana kadar burada kalmak zorunda. Süleyman'ın hiçbir suçu yok dadı, anlamıyor musun?
Boşa inat edersin. Burada gizlenemem. Dadı Hatun doğru söyler. Gayrı seni ataşa atamam.
Süleyman, nereye gideceksin? Her yerde seni arıyorlar.
Belli ki söyledikleri gibi kötü biri değilsin. Onu düşünüyorsan hemen çık git.
Süleyman, iyi şanslar.
Asker!
Neyse ki Süleyman Prenses Flora'nın odasında değilmiş yüzbaşı.
Evet efendim, burada yok.
Benim odamı hangi cüretle aramaya kalkarsınız?
Seni göremeyince Süleyman'ın odanda olabilir.
Sen de benim odama girmiş olabileceğini düşündün. Öyle mi Alexander? Süleyman dedikleri kadar cesur olmalı.
Ben diğer koridordaki odaları kontrol edeyim efendim. Asker! Benimle gelin. Sen de.
Emredersiniz efendim. Haydi acele etmeliyiz.
Sen burada bekle beyim.
Dediğimi yap Flora. O aşağılık bulunana kadar odandan çıkmayacaksın.
Boş bir oda buldum beyim. Haydi.
Haydi.
Ne diyorsam onu yap Flora, hadi. Sen. Hain!